Hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar sevgili dostlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir diyelim. Her şey yolunda gidiyordur diyelim. Şöyle Akrep Burcu için kahve falımı aldım ve geldim. Tabii ki ardına tarot yorumları da yapacağım. Sevgili dostlar, bu arada bana şunu da söyleyeyim, zamansız zamandan bir açılım. Yani sen ne zaman izlersen, sen ne zaman bu videoya denk gelirsen niyetin kabul görsün diyerek başlıyoruz. Takip eden dostlarım biliyor. Aramıza yeni katılan dostlar, onlar için de söyleyelim. Ve bana hani özel açılım yapıp yapmadığımı soruyorsunuz. Özel açılım sevgili dostlarım yapmıyorum. Ücretsiz şekilde beni YouTube üzerinden izleyebilirsiniz. Abone olabilir, beğeni yapabilir ve yorum yapabilirsiniz. Evet, hatırlattık ve şöyle güzel enerjilerle kapattığım kahve falımı açıyorum. Niyetler, istekler tabii ki tuttunuz bu aşamada. Şöyle bakalım. Şöyle niyetler, istekler, akıldan, yürekten geçenler. Şöyle inceleyeceğim sevgili dostlar. Şimdi bir parça özellikle bir kişi yüzünden bir sıkıntıya düşmüş gibisin. Bir üzüntüde gibisin. Birazcık böyle kalp kırgınlığı, gönül kırgınlığı olabilir. Onun haricinde böyle beklemediğin bir şekilde bir hamle görmen karşı taraftan senin biraz gururunu kırmış olabilir. Belki bir sözüyle, belki bir yaptığı bir hareketle seni üzmüş olan insan veya insanlar söz konusu olabilir. Burada bu şekilde bir görüntü var. Bir de bir yükünüz var. O yükün altında çok fazla ezilmiş gibisin. Şimdi burada şuna yoracağım. Gereğinden fazla aslında kendinize yüklenmemeniz gereken bir zaman. Yani biraz daha aslında evet üzüntülerin olabilir. Bu üzüntüleri reddetmemelisin. Bu yorgunluğu, bu yoğunluğu kabul etmelisin ve kendine birazcık çeki düzen verme zamanı gibi gelmiş. Yani çok fazla uğraştığın işler var. Çok fazla yoğunluğun var. Gerek ev ortamı olur, yani iş ortamı olur, hiç fark etmez. Burada şu var. Yani daha az yorulmak için sevgili dostlarım, önceliklerinize dikkat etmeniz gereken bir zamandasınız. Biraz daha, çünkü çok fazla yıpranma payın olmuş gibi. Şuradan ta bu tarafa kadar bir köprü kurulmuş. Sen bu köprünün üzerinde yürüyor gibisin. Görebiliyor musun? Bu köprünün yarısı şurada kesilmiş ama devamı şurada gelmiş. İşte böyle bir meselenizin Yarım kalması, bir şeylerin eksikliği, hani bunu hissediyor olabilirsin, bir şeylerin eksikliğini çok fazla hissediyor olabilirsin. Yarım kalan bir mutluluk, yarıda kesilen bir olay iki kişinin desteği sayesinde tamamlanacak gibi. Ya da bir işiniz tam şekil alacaktı. Özellikle uzun bir yer olduğu için evet uzun bir zamandan beri beklediğin bir şey de olabilir. Onun haricinde sevgili dostum, hani böyle yurt dışı bağlantılı bir şeyler bekliyorsan, işte oralardan bir haber ya da bunun gibi bir şeyler bekliyorsanız o süreç tamamlanacak gibi çıkmış. Evet, bir sıkıntının sizi böyle terk edip gittiğini hissedeceksiniz. Bu ruhsal anlamda seni yoran bir şey. Belki düşünsel anlamda olabilir. Bunun sizi terk edip gittiğini göreceksiniz. Aşağı doğru düşen şeyler var. Ve sanki hani bu şöyle de olabilir. Yani maddi bir problemin halledilmesi ve karşılığında sizin rahatlamanız gibi de olabilir. Çünkü ayağınıza böyle dolanmış bir şey var. Bu bir borç olabilir. Ya da işte bu sıkıntı neyse o giderilecek gibi. İki yerde değişik şekilde ayağınıza gelen bir şey çıkmış. Şimdi birincisi borç olabilir. İkincisi de ayağınıza gelecek bir fırsat. Evet, bu fırsat aslında sizin dediğim gibi ayağınıza kadar gelmiş. Bunu değerlendirip değerlendirememek size kalmış gibi sevgili dostlar. Yani bunun kararını yine sen verecek olabilirsin. Bir nazarın gözün var. Daha önce çok etkilendiğin bir insanın nazarı gözü olabilir. Tekrar üzerine yapışmış gibi çıkmış. Bu konuda da dikkat etmek seni rahatlatacak olabilir. Ve toplu şekilde gittiğiniz yerler var. Grupça katıldığınız yerler var. Böyle ortamlar seni birazcık sıkıntından çıkaracak gibi. Belki hani o yoğun iş temposundan kurtulacağınız, böyle yoğun iş temposunun haricinde böyle gidip kendinizi rahatlatacağınız bir ortam size iyi gelecek olabilir. Şöyle alt tabağımı süzdürüyorum. Niyetler, istekler tutulsun. Sıkıntılar sanki böyle toplu toplu düşüyor gibi. <laughs> Evet, şöyle süzdürelim. Evet, birazcık bekleyelim. Niyetiniz gerçekleşecek mi? Evet, niyetiniz şöyle sonradan akıp geldi. İnşallah bu niyetinizi kısa bir zaman içerisinde yaşayacak olabilirsiniz. Hani biraz bekleyecek olabilirsiniz. Hatta <clears throat> olmayacağını falan hissedecek olabilirsiniz. Ondan sonra sanki o kendiliğinden akıp gelecek.
Belki de hani peşini bıraktığınız zaman bir şeylerin olduğunu, oluşacağını böyle göreceksiniz. Şöyle bakıyorum. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, İş yaşamında sanki olumlu gelişmeler var gibi. Evet. Yani bu açıdan biraz yüzünüz gülecek gibi. Belki hani iş teklifi alacak olabilirsiniz. Yeni bir iş hayatına atılacak olabilirsiniz. Burada hem maddi açıdan birazcık lüks şekilde yaşamak var. Hem de elinizde bulundurduğunuz maddi bir şeyi değerlendirmeniz var sanki. Aynen öyle bir görüntü çıkmış gibi. İki yerden de ayrı haberin var. İkisi de erkek olarak çıkmış. Evet. Şimdi sizler için hadi gelin tarot yorum yapalım. Şöyle güzelce kartlarımızı karıştıralım. Sizler de bu arada niyetlerinize odaklanın. Karıştıralım. Eş ruhlardan seçtim. Şöyle çekelim. Eril dişilde devam edelim. Aklınızda gönlünüzde biri varsa. Bakalım enerjisi hangi yönde değişmiş bu insanın? Neler düşünüyor? Neler hissediyor? Evet, şuradan şu kartıma çok odaklandım ve onu çekmek istedim. Evet, atan kartımızı alacağız. Bakalım neler geldi.
Sevgili dostum, bir haber bekliyorsun. Bu haberin güzel gelmesi için böyle bir bekleyişin var. Böyle umut ediyorsun, böyle istiyorsun. Ayrılıklar olabilir, ayrılıklar yaşanıyor olabilir. Hüzünlü bir dönem olabilir sizin için. Sağlıksal yönden kendini iyi hissetmediğin bir zaman olabilir. Belki ruhsal, belki bedensel. Belki kendinizi eski ruhta, eski motivasyonda hissetmiyor olabilirsin. Onun haricinde bir kayıp yaşamış olarak çıkmışsın. Evet, bir kayıp yaşamışsın, bir üzüntü yaşamışsın. Bu çok belli şekilde çıktı. Yapılan hatalar var. Siz veya karşı taraf dolayısıyla yapılan hatalar var. Bir şeyler fark edilmemiş, bir şeylerin ince ayrıntısına kadar düşünülmeden yapılmış bir şey. Bu bir ilişkidir, bu bir iştir veya diğer konularında alakalı bir şeydir. Görebiliyor musunuz? Yanlış yapılmış. Düşünülmeden yapılmış. Hesaplanmadan yapılmış. Bu işte zarara uğramışsın. Maddi kayıptır, manevi kayıptır vesaire. Böyle bir durumun söz konusu ve sen bu kaybı aldıktan sonra yıkılmış gibisin. Yani daha kötüsünün olmayacağını düşünüyorsun. Yani ben en dibe kadar vurdum, ben en kötüsünü yaşıyorum diyor olabilirsin. Ama şöyle baktığım zaman bu kartların çerçeveleniş şekli çok güzel gelmiş. Gene haber bekliyorsun. Bir şeylerin şekillenmesini yine de umut ediyorsun. Evet, içinde böyle bir karanlık tarafın var. İçinde böyle karanlık yaşanan bir durumun var ama sana şöyle şu karanlığın ardından görebiliyor musunuz? Kılıçlar sırtınıza batmış ve sana bu karanlığın ardından şöyle bir güneş doğuyor. Görebiliyor musun? O karanlık yanınız her neyse o böyle aydınlanacak. Muradın neyse o geliyor gibi. Özellikle böyle bir görüntü çıkmış ve bebek haberi alınabilir. Ve senin çok güzel duaların, çok güzel inançların seni bu noktaya taşımış gibi. Hava üçlüsü geldi. Büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Şöyle gösterelim. Şu kartımızı da kaldırabilirsek. Şöyle atlarınız üzgün şekilde çıkmış. Bir şeyin mutsuzluğunu, üzgünlüğünü halen üzerinden atamamış olabilirsin. Ve sevgili dostlarım, hani orada biraz da şu durumdan bahsetmiştik. Kendinize vakit ayıramıyorsunuz. Önceliklerinizi belirleyemiyorsunuz. Ve üzüntülerin var. Bunu reddetmemelisin.
Bu yoğunluğu kabul etmelisin. Bu üzüntüleri kabul etmelisin ki ilerleyen bir zaman için, gelecekte başarılı olmak için, yani bu bir yenilgi ise bunu kabul edip tekrardan ayağa kalkacağın zamanı beklemelisin. O şekilde bir görüntü. Solar plexus çakrası geldi. Bu çakra özdeğer, öz sevgi ve kendinin farkında olmayla alakalıdır. Kendini kötü savrulmuş, ne yapmak istediğini bilmiyor hissetmen bu çakranın dengesiz çalışıyor olmasından solar çakranı şifalandırıp eş ruhunla daha dengeli ve kendi merkezini koruduğun bir ilişki formuna geçebilirsin. Şimdi sevgili dostlar, bakın yine aynı konu sanki böyle defalarca hem kartlarım söyledi hem ta ilk baştan beri söyledim. Birazcık daha kendinizi yormadan yaşamalısınız. Birazcık daha hani önceliklerinizi belirlemelisiniz. Gerek ilişki hayatında gerek iş, ilişki hiç fark etmez. Bunları dengelemeniz gerektiği bir noktadasınız. Birazcık hani kötü hissediyor olabilirsin kendini. Ne yapmak istediğini bilmiyor olabilirsin. Bu çakranı şifalandırırsan ne olacak? Birazcık rahatlayacaksın. Ya da işte önceliklerini belirle. Ne yapman gerektiğini belirle. Bu şekilde kendini iyi hissedeceğine eminim. Şimdi şöyle eril dişil kartı seçtim. Aklındaki, gönlündeki kişi için. Seni unutamadım, unutamıyorum kartı geldi. Evet, bu insan şu an bu enerjide sevgili dostlar. Hatta unutamadığı, evet sizi unutamıyor ama yaptığı o neyse, o hata diyeceğim, o bir yanlış diyeceğim. O neyse onu unutamıyor, onu da unutamıyor. Yani sizi unutamıyor ama yaptığı şeyi de unutamıyor. Aklında. Bu yüzden dolayı birazcık yani dönersem ya da bir şeyler tekrardan başlarsa acaba ne olur diye düşündüğü için birazcık korkaklık yaptığı, böyle cesaretsiz olduğu çıkmış diyeyim. Anlatabildim mi? Ama bu iki kişi de halen birbiriyle bir görüşme isteğinde olarak çıkmış. Evet, görüşme isteğiniz varsa böyle bir süreç tamamlanacak olabilir. Ve o kafanızda çok takılı olan sorular varsa bu kişiye soracaksınız. Bu kişi de size böyle şakır şakır o yaptıklarının cevabını verecek gibi çıkmış. Evet, ya da işte içinde gizli kalan bir duygu size karşı kapalı tuttuğu o kalbini açacak olabilir. Sizler için yorumumu yaptım sevgili dostlarım. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.